Team mi var ya? Ben de turuncuyum. Ya da başka bir teamim ben. Turuncuydum ben. İkili team var büyük ihtimalle. Yok lan, yeşilmişim ben. Ne turuncusu. Evet arkadaşlar, bugün Deadline oynuyoruz. Ee, Deadline gerçekten çok güzel bir oyun modu. Vallahi ben oynamak istiyordum. Dün oynamıştım zaten, yine canlı yayında oynamıştım dün. Şöyle gidelim de. Bu adam da aynı taktiği yapıyor. Ah be abi, adam beni yaktı ya. Çok kötü yaktı ya. Var arkadaşlar, şöyle oyun moduna ananın. Oh! İçinden geçtim. Oğlum içinden geçtim, ne güzeldi. Abi ama adam da nasıl bir şey yapmış, gözünü seveyim ya. Sen niye bir insan köşelere koyar ya? Ön kaldırma yok değil mi motorda? Ben kaç kere ölmüşüm? Dört kere değil, beş kere öldüm. Yok, kaç kere lan? Bir dakika şimdi. Üç kere ölmüşüm ben. Şunu alalım abi şuradan. Zıplama böyle böyle kurtuluruz belki bir şeylerden. De oğlum. Abi adam tam önüme yaptı ama bu nedir ya? Adam tam önüme çizgiyi çekti ya. Oo bak burada pembe var, mor var. Yavaşlattı baba.
Of. İyi kaçtım. İyi kaçtım. Bir güzel kaçtım. Turunculu her yeri yaptı. Abi ben nasıl bir batsızım vallahi ya. Abi ben nasıl bir batsızım ya. Of. Ben nasıl bir şeyim ya. Şu hız harbiden iyi ya. Abi bir kere ölüme hakkım kaldı. Abi ya. Ve öldük. Hiç kimseyi öldüremedim değil mi lan ben? Galiba. Ben hiç kimseyi öldüremedim abi. Şöyle izleyelim abi. Bu adam harbi pro oynuyor ya. Bundan sonra arkadaşlar Slasher'a geçerim. Onda da bir birkaç el atarız. Abi ben nasıl bir bassızım vallahi.